Sızıntı ismi de işin doğrusu. Daha önce düşündüm mü ben bu esnada bir isim ararken aklıma 24. sözde Üstad Hazretleri'nin tevazu, mahviyet, hacalet, kendini sıfırlama, mülazalarına remzi olan Reşhadan Mülhem bir isim olarak aklıma geldi benim. Yani Zühre de değil, Kamer de değil. Kendi mevcudiyeti olmayan fakat birinin mevcudiyetinin çok parlak bayinası olan Saatüloyete bakan bir hakikati nefsil emriyenin unvanıydı yani sızıntı. Reşa Arapça onun. Bir mecmua çıkarma artık vakti geldi gibi geliyordu. Bir matbaa makinası alalım. Meselenin tekniği de bilmiyoruz. Mecmua nasıl çıkarılır bilmiyoruz. Bugünkü gibi aklımda benim o gün arkadaşlar aramıza bir şey toplayalım dedik. Ama bu arkadaşların bazıları küçük memurdu, bazılarının da işi gücü yoktu. Sonra bunlardan aldığım taahhüdü ben oradaki o fedakar arkadaşlara götürdüm. Dedim yok imkanlarıyla bu arkadaşlar bu kadar yaptılar. Biz bir makine salıkladılar bize. Ankara'da varmış eski bir makine. Ofset basıyormuş. İptidai bir ofset. 18 bin lira veriyorlarmış ama biz 18 bin lira toparlayamadık dedim. Hocam dediler canım millet torna olacak dediler. Sağ olsunlar. Yarısından çoğunu zannediyorum onlar karşıladılar. Yarısına yakının da orada arkadaşlar taahhüt etmişlerdi. Öyle bir makine aldık ama o makinenin revizyonu, o makinenin kurulması. Bir adam da lazımdı onun için. Biraderler onu yapamazlardı. Abdullah Usta diye birisi varmış. O işte çalışıyormuş. Hala zannediyorum matbaada çalışıyor. Onu getirmek de gerekti oraya. İzmir'de. İşte öyle bir evin altında bir depo gibi bir yer kiralandı. Ve karar verdik sızıntıyı çıkarmaya. 5000 küsür veya 6000'e yakın bir şey ilk sayıda. Evet dedik öyle başladık o işe Allah'ın izniyle inayetiyle. Böyle o fakirliğe, o ihtiyaca talip olma, gerçekten de sonra Cenab-ı Hakk'ın inayetiyle, lütfuyla tesirini gösterdi yani. Belki ikinci sayede hemen 9-10 bin oldu, 20 bin oldu, 30 bin oldu. Şimdi de Türkiye'de en çok basan gazetelerden daha çok basıyor. Kendi çizgisinde yani o evsafta bir mecmua olarak Türkiye gibi bir ülkede ilktir. Türkiye gibi ülkelerde de ilktir zannediyorum. Bu da sadece Cenab-ı Hak'tandır, Allah'ın lütfudur. Çünkü o gün o işe talip olan arkadaşların hiçbiri böyle mecmua çıkaracak evsafta, kıratta insanlar değildi. Mali imkanları da yoktu. Öyle meseleyi finanse edecek finansörler de yoktu. Çok küçük himmetlerle arkadaşlar bir araya geldiler. himmetten insimam ettiler. Herifane veya örfane oldu. Herkes ne türlü bir katkıda bulunduysa, işte onunla o kocaman mecmu Allah'ın izniyle meydana geldi.